Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle sonunda Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün demir kullanmadan, yani demir kullanmadan değil mi? Sadece altın kullanarak Bedwars'ta bir oyun kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Sadece altın kullanacağız. Bakalım nasıl olacak. Yani sadece altın kullanacağız. Yani sadece tahta malzemesiyle yol yapabileceğiz. Yün alamayacağız. Tahta da biliyorsunuz çok pahalı. Yani 16 tane de gidilir mi gidilmez mi? Şu an ilk kez deniyorum arkadaşlar, hiç önden video çekmedim ama 16 tane adam gelecek mi acaba? Mesafe de kısa, göremiyoruz. Neyse şöyle alan aşağı inemiyorum. Heh. Adam geliyor mu acaba ya? Şimdi açarsan da oyun kasacak biliyorum. Heh. 32 olsun, 32 ile deneyelim arkadaşlar. Baksana adamlar kırdı ya. Hadi ha oldu. Sen demir kullanma. Sadece altın kullanarak oyun kazanmaya. Aa çok güzel, çok güzel. 32 tane yeter herhalde değil mi buradan buraya? Bakın. Bence yeter. Hop hop. Bu arada çok kesmeyi düşünmüyorum. İyi, şu an attık o arkadaşımızı. Hemen gidip kıralım. Heh, of çok iyi, çok iyi. 5 tane altın çıktı üstünden. Gerçekten çok iyi oldu. Gelir mi? Gelecek gibi geldi. Evet, bu arkadaşımız biraz yeni başlamış galiba. Kusura bakmasın buradan izliyorsa. Ne? O çok iyi. Hemen şöyle balta tahtalarını konuşamadım. Tahtalarımızı yardırdık. Ben şöyle ortaya gitmek istiyorum. Yani zümrüt kullanmayacağız ama yani ortadan daha kısa gibi görünüyor. Şöyle en az tahta kullanacak şekilde. Hızlı hızlı. Şöyle şuradan hop atladık. Tamam. Şimdi hop şöyle gidelim. Ha, öldü. Şöyle hemen gidelim. Çıktı. Aa, çıkmamış. Çok güzel. Bu arkadaşımızı kırdık. Kaçıyorum. Bakalım gelecek mi? Bu gelmez herhalde. Ama nasıl geldi lan bu? Evet geldi ama <laughs> öldü mü? Galiba öldü. Evet öldü. Evet arkadaşlar, ilk takımımızı eledik. Sadece altın kullanarak. Şöyle demirlerimizi atalım yine. Yani bir şey alamıyorum ya. Ben aslında videodan önce düşünmüştüm. Demir kılıç, demir set falan da filan da alırız malırız dedim ama yani blok çok önemli yani. O yüzden alamıyorum hiçbir şey. Şu demirleri atalım. Şimdi ben sarıyı bitirmek istiyorum. Şöyle bunları da atalım. Bir demir kılıç alalım ya. Hı. Bu arada neden ortaya gittiğimi sorarsanız, adamlar obsidian olursa benim hiçbir türlü kırma gibi bir lüksüm olmuyor. Demir yani kazmayı ilk demirle alıyoruz ya. O yüzden kırma gibi bir lüksüm yok ama adam ortaya topluyor. Evet çok güzel. Hayır. Obsidian yaparsa ben bittim. Obsidian yaparsa nokta. Ama adam nereye gidiyor <laughs> bilmiyorum. Neyse ben şu base'ine gidip bedeni kırayım da obsidian'den çok korkuyordum yani.
Lobileyecek. Lobilerdim yani obsidian yaparsa biri direkt. Çünkü nasıl kıracağım? Şu arkadaşı elemeye çalışalım. Bakayım demir deri seti. Evet, elmas seti oldu. Çok güzel. Belki. Şöyle vurdum kaçtım. Evet, adamın bir iti 4 canıma götürüyor arkadaşlar. Ben bu adama karşı hiçbir şey yapamam. Bloksuz gidilir mi ya? Gidilmez sanki değil mi? Aa, base'ime dönemiyor. Evet. Bloksuz kaldık arkadaşlar. Aa, elendi. Ben o zaman şey açayım. Adam diamond setli adamı eledi ya. 54 blok diyor. Aa, geliyor. Çok güzel. Gel lan buraya. Şöyle hemen bir vurdum. Evet, benim bloğum yok. O çok sıkıntı oluyor. Şöyle, evet. Evet arkadaşlar. İlk partımızı kazandık. Sadece altın kullanarak. Başka bir şey kullanmadık. Hemen ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. İkinci parta devam ediyoruz. Yine teminki gibi sadece altın kullanarak oyun oynamaya çalışacağız. Sadece altın kullanacağız. Bu arkadaşım bize gelmesi lazım. Ne oldu lan? İnşallah gelir bize. Bir bloktur arkadaşlar. Evet, geliyor arkadaşımız. Beni noob sanacak ilk. Çünkü şey yapmadım. Nedir onu? Hatta şuraya çıkabilirim ya. 8 taneyle. Hatta bir tane daha. Evet. Lan blok koyacaktım ya. Olmadı tam istediğim şey. Aşağıya sağ tık yaptım ama bloğum yokmuş. Görmedim onu. Lan adama 2 tane 10 3 tane altın verdik ya. Hadi. Bir de değmiyor ki. Şöyle arkadaşlar yine çıkalım yukarı. Ama bizim bloğumuz büyük ihtimal yetmeyecek ya. Ya yetecek. Şöyle çıksak. Şöyle şöyle bir tane daha, bir tane daha, tamam. Bu arkadaşı kırarsam gerçekten çok iyi olur. Evet arkadaşlar, yukarıda bekliyor çocuk. Bir de evet. Ten yedi arkadaşlar, çok iyi. Yani bu insanlarla oynamak çok değişik ya. Şu gap'i yiyelim de şey olmasın. Yani hala sadece altınla oynadığımı falan fark etmedi galiba arkadaş.
Bakayım nerede? Heh. Bak bak hala yazı yazı yazıyor bak. Allah'ım yarabbim ya. Böyle insanlar gerçekten var yani hayatımızda. Yani çok, yani sadece altın kullanarak bile aldım yani çocuğu. Ya ben markete gitmesini bekleyeceğim açıkçası. Evet, değemiyor zaten. Ya ben de böyle yazıyorum ama yani sinir olduğumdan yazıyorum arkadaşlar. Yoksa ben de öyle biri değilim yani mantıken. Şimdi hemen base'imize dönelim. Zaten bir kişi kalmış ya. Çok iyi. Bu arkadaşı iyi eledik zaten. Salak salak şeyler yazıyordu. Neyse şöyle, evet son kişi de kırıldı. Ben çok pis beleşe kondum ya. Neden böyle oldu? Şöyle yapalım. Buraya ne yapacağız şimdi? Ortaya mı gitsek? Orada zümrüt de kullanamıyoruz. Ha, vallahi hiçbir şey yapamıyoruz ya şu an gerçekten. Bu arada arkadaşlar klan Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Klanda da bir sürü kişiyiz. Bir sürü. Yani düzenli KS falan da atıyoruz ama ben onlarda video alamıyorum çünkü oyun biraz kasıyor, o yüzden de kasmasını da istemem. Yani dün veletlerle attı. Ha, ortada da. Yani dün bir veletlerle attık da. Neyse söylemeyeyim ben. Ya da durun söyleyeceğim onu. Ama şu çocuğu bir öldürelim. Evet, deri set. En sonda bu ne? Evet, adam demir set artı. Evet, çok güzel ya. Nasıl öldürmeyi düşünüyoruz bunu? Adamların bir tane taglu üyesi kalmış dediğim gibi en sonda. Yani bu çok gülünç bir durum. Zaten en sonunda da yendik zaten 5-3 KS. Bir tane taglu üyeleri vardı. Her yerden oradan buradan yazıyorlardı arkadaşlarına gelin diye. Bizim <laughs> elimize veriyorlar. Onu ben bir var ya tek çarem aşağı atmak, onda da. Of, adam her şeyi almış. Ok da almış lan çocuk. Şöyle kapattım ama. Gör işte. Zıplaması da vardı. Acaba nerede şu an? Aa, ben çalışamam ama arkadaşın her şey var ama hala kaçıyor bizden, anlamadım. Nasıl ya? Evet geldi. Arkadaşlar adama vuruyorum işlemiyor ki. O bana bir vuruyor ölüyorum. Deri set, deri kılıcı, demir aman. Deri set tahta kılıcım yani. O kadar berbat bir durumdayım şu an. Ama evet dokunamadı. Evet arkadaşlar, bu partımızın da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Aşağıdan arkadaşımızın yazdığı gibi abone olursanız ve like atarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada yan adım da Z Şamp. Hani nasıl, güzel mi falan yorumlara yazabilirsiniz. Bir de video önerilerinizi falan da yorumlara yazmayı unutmayın. Ben onları kolajlıyorum ve çekeceğim yani kesinlikle. Yok çekmiyorsun falan filan demeyin. Zaten bundan sonra büyük ihtimal altın kullanmadan atacağım. Sonra da altın ve demir kullanmadan atacağım. Onda yanında bir kişi olacak tabii ki de. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.